Hani o kazayla alakası yok yani, onu biliyorum abi.
Siz gördünüz mü kazayı?
Yok, kazayı görmedim.
Bir dakika sonrasına falan geldik herhalde abi de.
Üzerine geldik. Parçalar falan hepsi yoldaydı zaten.
Birebir canlı görmedim abi. Biz geliyorduk yolda, arkamızda bir araç daha vardı. Herhalde yeni olmuş kaza. Biz yoldaki ex abimi gördük. Yoldan kurtarmaya çalıştık. Birkaç araç parçasına çarpıp ileride durduk. Arkamızdan gelen araçta hangi araçtan bilmiyorum, birinden stepne düşmüş. Ona çarptı. Peş peşe buraya durduk. O stepneye atıp gitmiş herhalde. Biz burada durduk. İtfaiye ambulansı vesaire aradık. Polisi aradık. Yaralılarla elimizden geldiğince ilgilenmeye çalıştık. Yani bizim gördüğümüz bu. Başka herhangi bir anlık bir şey görmedik. 3 eks var, 5 yaralı var. Yani 4 yaralı, bir kişi de gördüğümüz kadarıyla bir şey yok. Biri de yüzeysel, 3'ü biraz ciddiydi gördüğümüz kadarıyla. Başka da bir şey görmedik anlık.
Kaza olmuş abi muhtemelen.
Kaza üstüne geldik yani biz.
Birkaç dakika sonra üzerine geldik biz de.
1 veya 2 dakika sürdü sürmedi muhtemelen.
Polis falan aradık. Abi parçalar falan
İlk geldiğimizde abimin nabzını kontrol ettim. Yolda yatan abimin, onun nabzı zaten yoktu, eksti. Şu araçtan 2 tane eks çıktı. Bir teyzemiz, bir şoförü vefat etmiş.
bir çocuk vardı zaten, onu burada biz kendimiz çıkardık.
Şu araçta 3 kişi vardı, ikisi yaralı, birinde bir şey yoktu. Onlar da ambulansla sevk edildi zaten.